Ayaküstü Muhabbet'e hoş geldiniz. Karşınızda yıllarca sahnelerden tanıdığınız Türk sanat müziğinin güçlü yorumcusu, her an her şeyi yapabilecek sunucunuz Utku Köşedar.
Efendim merhabalar, merhabalar, merhabalar. Kent yetmiş yedi ekranlarında Ayaküstü Muhabbet'e hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Aşan bilir karlı dağın ardını.
Çeken bilir ayrılığın derdini. Bülbül kaça aldın aman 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 aman.
Kuvvetli alkışlarınız Yalova Güzel Sanatlar Lisesi Müdürümüz Sayın Haydar Kılıç'ı davet ediyorum.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şeref verdiniz.
Buyurun, buyurun değerli hocam.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Nasılsınız müdürüm, iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sizleri burada görmekten, ağırlamaktan büyük bir onur duyuyoruz Yalova'mız adına. Çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz.
Erzurumlar Dernek Başkanı İsmail Demir'i kuvvetli alkışlarınızla davet ediyoruz. İsmail Bey, hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Sefalar getirdiniz, hoş geldiniz.